Merhabalar dostlar, arkadaşlar şirket için gayet de güzel bir haber. Yaklaşık olarak altı ayda neredeyse iki kattan fazla artan bir hisse. Aselsan gayet güzel gidiyor maşallah, Allah nazardan saklasın diyelim. Ve hemen bakalım arkadaşlar, haberimiz sekiz Ağustos iki bin yirmi beşte gelmiş. Tabii hemen sonra yeni iş ilişkisinin durumuna bakacağız. Habere baktığımız zaman seans açılmadan geldi. Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi olarak karşımıza çıkan bir haber. Şimdi hemen arkadaşlar aşağıda hemen ne diyor şöyle kontrol edelim. Şirketin cirosunu olumlu etkileyecektir. Aselsan uluslararası bir müşterisiyle hava savunma sisteminin doğrudan satışına ilişkin toplam yetmiş sekiz buçuk milyon Amerikan doları olan ihracat sözleşmesi imzalamıştır diyor. Aslında baktığımız zaman arkadaşlar burada Aselsan bugün nasıl bir hareket yaptı? Ciddi bir artış yaptı. Kaça çıktı? En yüksek yüz seksen iki nokta yetmişe çıktı. Yazdık yaklaşık yüzde bir buçuk iki civarında artış gerçekleşti ama sonra aşağı doğru indi. Grafikten bunu değerlendireceğiz. Aselsan'ın bu son aldığı işle beraber iki bin yirmi dörtte yüz kırk milyarlık işin arkadaşlar şu anda seksen dokuz milyara anca tamamlayabildi. Yani baktığımız zaman yüzde altmış üçüne denk geliyor. Baktığımızda gayet de güzel. Yani yarısı Haziran ayı son destek arkadaşlar. yüzde sekiz, evet neredeyse geçen seneyle hemen hemen orantılı gidiyor arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda. Şimdi grafikte aslında bir daralma var. Bu daralma bir yönden iyi, bir yönden kötü. Alımlar için belki iyi olma ihtimali olabilir. Bakın şuradaki destek noktamız yüz yetmiş altı arkadaşlar. Buradan belki şöyle bir yukarı yönlü hareket gelme olasılığı olabilir. Hemen şöyle çizelim. İnşallah gelirse çok daha güzel olur elinde olanlar için arkadaşlar. Ama tabi burada bir destek noktamız var yüz yetmiş altı. yüz yetmiş altının altına inerse de biraz sıkıntı olabilir. Heyecan yaptırabilir. Onu da özellikle söyleyelim. Hayırlısı diyelim. Kanalıma üye ve abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.